Bilginin en büyük düşmanı cehalet değil, bilgi yanılsamasıdır. Stephen Hawking. Evren uçsuz bucaksız, görünüşte sonsuz bir varoluş harikasıdır. Geçen yüzyılda evrenin Samanyolumuzun milyarlarca yıldızın ötesine uzandığını, on milyarlarca ışık yılı kapladığını ve toplamda yaklaşık 1 trilyon galaksi içerdiğini öğrendik. Ancak bu yalnızca gözlemlenebilir evrendir. Evrenin bizim gözlem yeteneğimizin ötesine geçtiğini varsaymak için çok nedenler var. Soru şu ki nereye kadar uzanıyor? Sonsuza kadar? Yoksa sonunda kendi içine mi çöküyor? Tüm evrenin büyüklüğü ne kadardır? Evrendeki bir nesne gözlemciye ne kadar yakınsa ölçmek o kadar kolay olur. Basitçe bir ışık hüzmesini gökyüzüne doğru tutun ve ışığın gök cisminden geri sekmesinin ne kadar sürdüğünü hesaplayın. Öte yandan galaksimizdeki en uzak nesneleri anlamak daha zordur. Ne de olsa onlara ulaşmak için güçlü bir ışık hüzmesi gerekecek. O kadar uzağa ışın gönderebilecek teknolojik yeteneğe sahip olsak bile kimin binlerce evrenin en uzak öte gezegenlerinden sekip geri dönmesini bekleyecek zamanı var ki? 2013 yılında Avrupa Uzay Ajansı'nın Planck uzay görevi evrenin en eski ışığının en doğru ve eksiksiz haritasını ortaya çıkardı. Haritaya göre evren 13.8 milyar yaşında. Planck, kozmik mikrodalga arka planına bakarak evrenin kaç yaşında olduğunu anladı. Kozmik mikrodalga arka plan ışığı çok uzak, çok yaşlı ve çok eski bir gezgindir. Geldiğinde bize evrenimizin tüm geçmişini anlatır. Şu an mesafe ve ışık hızı arasındaki ilişki nedeniyle 13.8 milyar ışık yılı uzaklıktaki bir uzay alanına bakabiliyoruz. Dünyadaki gökbilimciler boş bir okyanustaki gemiye benzer şekilde teleskoplarını her yöne 13.8 milyar ışık yılı boyunca bakacak biçimde ayarlayabilirler. Ve dünyayı 13.8 milyar ışık yılı yarıçaplı gözlemlenebilir bir küre içine sokabilirler. Gözlenebilir ifadesi burada çok önemlidir. Küre, astronomların gözlemleyebileceklerini kısıtlar. Ancak gerçekte var olan tabii ki bu değil. Bununla birlikte yaklaşık 28 milyar ışık yılı görünür çapına rağmen küre çok daha büyüktür. Evren genişliyor. Bu nedenle gökbilimciler büyük patlama sırasında dünyadan 13.8 milyar ışık yılı bir yeri görebilirken evren zaman içinde genişlemeye devam etti. Şişme evrenin ömrü boyunca sabit bir oranda devam ederse aynı yer şimdi 46 milyar ışık yılı uzaklıkta olacak ve gözlemlenebilir evrenin çapını yaklaşık 93 milyar ışık yılı yapacaktır.
Bazı bilim insanları gözlemlenebilir evrenin ötesinde ne olduğunu bulmaya çalışmak için bu sayıyı kullanırlar. Gökbilimciler gözlemlenebilir evrende gördüğümüz kalıplara bakabilir ve evrenin kavisli bir forma sahip olduğu öncülüne dayanarak evrenin geri kalanının ne kadar genişlediğini tahmin etmek için modeller kullanabilir. Bir araştırmaya göre gerçek evren gözlemlenebilir evrenden en az 250 kat daha büyük olabilir. Ancak kozmosun sonlu olduğuna dair bir kanıt yoktur. Süresiz olarak devam edebilir. Bilim insanları kozmosun sonlu mu yoksa sonsuz mu olduğu konusunda anlaşamasalar da şu konuda hemfikirler. Evren oldukça geniş. Ne yazık ki hayatımızın geri kalanında bile sadece şimdi gördüğümüzün küçük bir kısmını görebileceğiz. Gözlemlenebilir evrenimizin en uzak sınırları evren artan bir hızda genişlediği için ışık hızından daha hızlı bir şekilde dışa doğru gidiyor. Bu, evrenimizin kenarlarının ışıklarının bize ulaşabileceğinden daha hızlı bizden uzaklaştığı anlamına gelir. Bir küreyi dünyanın uzaydaki konumuna göre ortalamak, insanlığı evrenin merkezine yerleştiriyor gibi görülebilir. Ancak okyanustaki aynı gemi gibi evrenin uçsuz bucaksızlığında nerede olduğumuzu bilmemizin hiçbir yolu yok. Karayı göremediğimiz için okyanusun merkezinde değiliz. Evrenin kenarını göremediğimiz için kozmosun merkezinde değiliz. Evrenin enginliği ve göremediklerimizin fazlalığı konusunda şaşkınız sadece. Ancak bunu çözemesek de bu bizi cevap aramaktan ve merak etmekten alıkoyamaz. Evren muazzam bir genişlik, muazzam bir derinlik içinde keşfetmemizi bekliyor. Hoşça kalın.